Veriyor. Bu da tabii aslında çok kelimeyle anlatılacak bir şey değil. Ciddi bir haz kaynağı diye düşünüyorum.
Hocam teşekkürler. Sema Hocam, size biraz hislerle ilgili soracağım. Yani Afrika'ya gitmeden önce ve gittikten sonra hislerinizde bir değişiklik oldu mu? Ve orada bulunduğunuz süre içerisinde ne tür duygular yaşadınız?
Tabii <clears throat> şimdi oradaki beni en çok tabii giderken nasıl şartlarda bir yere gideceğim o korkuttu biraz. Hem işte hava şartları, hijyen, işte yiyecek içecek, hani genel herkesin de söylediği buydu zaten. Hani Afrika'da işte bir şey, bir mikrop kapmayın, bir hastalık kapmayın, işte gelmeyin, işte vücuduna zarar verecek, böyle düşünmüşlerdi ama ben o aklıma çok gelmedi. Sonuçta orada insanlar yaşıyorsa biz de gideriz ve bir şeyler yaparız diye düşündüm. <clears throat> Gittiğim zaman daha hiç de öyle zor olmadığını gördüm. Hani orası böyle hani bir böyle ilkel bir kabilede kötü bir yer değildi. Yani bayağı bir şehirdi. Belki Türkiye'nin işte yıllar öncesi haliydi. Ve bazı şeyler bile, durumlar bile bize sıkıntı vermedi. Tabii alıştığım bir hastane değildi orası. Yani ben işte yaklaşık işte 30 yıllık bir doktorum. Hani 30 yıldır görüyorum yani 36-37 yıldır ama yani en azından şu anda gördüğümüz bir hastane gibi değildi ama herkesin canla başla çalıştığını gördüm. Hep bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Hastalar yani şey çok etkilemişti beni. Şimdi ben bir kadın doğum polikliniğinde çalıştım. Orada bir Tacikistanlı doktor çalışıyor. Kapıda bir şey var. Bir hemşire işte veya işte bir şey var kapıda. O önce hastadan anamnezi alıyor. O kadar yoğun ki doktor alıyor hastayı, hemen ultrasonla yapıyor. Ultrason hani bizim burada gördüğümüz gibi bizim hastalarımız işte 3 boyutlu görüntüsünü de görelim. İşte kalbi atıyor onu görelim. İşte hani yüzünde baktık, bu kime benziyor? Böyle bir şey yok. Sadece orada ultrason yaparken doktorun bana dön demişti. İşte kalbi atıyor mu? Plasentası nerede? Yaşıyor mu? Tamam. O kadardı kaç hafta oldu. Yani dedim ki yani ne kadar büyük fark var ve onlar o kadar bilgi almakla bile mutlu oldular. Daha sonra veya işte ortamda işte bizim refakatçi yataklarımız yoktu orada. İşte her yatağın yanında bir tane hasır vardı. Refakatçiler orada oturuyordu. Orada yemek yiyordu. Bebekler işte ya yanındaki kucağına almış ya da yandaki bir şeydeydi, bir yatağın üstündeydi. Hatta bir ikizler vardı üzerinde böyle işte cibinlik gibi koymuşlardı.
Ama insanlar her yerde olduğu gibi mutlulardı, güzel bakıyorlardı ve anneydiler. Yani kadındılar ve anneydiler. Veya işte oğlu hastaysa yanında ne olacak, hani bir an önce iyileşsin diyen bir baba vardı ve dede vardı. Ve orada bazı vakalar da vardı. Hani böyle gerçekten hani Orhan Hocam'ın belki olmasaydı ölebilecek ciddi bir vaka da vardı. Onun babasını dedesini unutmuyorum daha doğrusu. Ve biz belki de farklı bir bakışla daha güzel şeyler olmasına vesile olabiliriz ve en çok hoşuma giden de orada onlara balık tutmayı öğretmek oldu gerçekten. Yani ben gidip ameliyat yapmak da değil. Bizim yaptığımız ameliyatta da Orhan Hoca onu gösterdi. Hep onlara yaptırdık. Yani yaptırdık. Hep biz hemen ben yapayım şunu hemen bitireyim diye bir şey olmadı. Yani bunu sen tutarsın, işte Sabra şunu çıkarsın, işte bu yapsın ve böyleydi yani. Hani biz orada ameliyat yapmaya gitmedik veya bir şey yapmaya gitmedik, sadece yol göstermeye gittik. Gerçekten çok teşekkür ederim böyle bir şey nasip olduğu için, sizin de vesile olduğunuz için.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Niyazi Hocam, siz oradaki öğrencilerin, asistanların, doktorların, hemşirelerin teorik bilgi düzeyini nasıl gördünüz?
Hocam açıkçası beklediğimin üzerinde bir talep olduğunu gördüm, istekleri vardı. Ve şaşırtan bir şey, siz de bahsettiniz. Bizden önce Avrupa'dan bazı kuruluşlar oraya akreditasyon götürmüşler, kalite götürmüşler. Ama kalite olunca şöyle aklınıza gelmesin. Her şey bilgisayar ortamında, otomasyonda değil. Kağıt üzerinde ama kayıtlar var. Bir şekilde yapmaya çalışıyorlar. Öğrenciler bizimle beraber, onların enteresan bir tatil süreleri var. Saat 10'da mıydı sanıyorum? 12'den 12-4 arası tatil yapıyorlar.
12-4 arası.
Sanıyorum hava çok sıcak olduğu için galiba öyle bir programları var. Öğrencileri genellikle o acilin ya da işte eğitim salonunun sağında solunda uyuklarken gördüm. Ve ellerinde kitaplar vardı. Dolayısıyla takip ediyorlar. Beni yine şaşırtan, işte acil eğitimleri verirken ne verebiliriz diye önce planlamıştık. Sonra dedim ki yani bunlar alanda da bir şeyler yapsınlar. İşte CPR eğitimi yaptık ve bizi etkileyen şu oldu. Yani en çok yaptığımız burada işte Türkiye'de pek çok şey biliyorlar ama CPR'ı çok fazla bilmediklerini gördük çünkü yapmıyorlar.
Biz de yapmadık. Hatta Adem Hoca'da bir tane kardiyak tamponat boşalttık. Birbirimize baktık. Normalde entübe etmemiz gereken bir hasta burada entübe etmemiz. Bronkoskopiyle temizleriz. Entübe ettikten sonra bağlayacağımız bir cihaz yok. Yani biz burada mesela acil tıptan sonra yoğun bakım ihtiyacı arttı biliyorsunuz Türkiye'de. Çünkü biz bir özelliğimiz var. O alana bir saatlik bir yaşam süresi de verse biz o hastayı çeviriyoruz. Kalbini çalıştırıyoruz, yoğun bakıma yatırıyoruz. Orada böyle bir avantajımız yoktu. O yüzden de bu acil uygulama dışında bilgileri var. Fakat acil uygulamaları bilmiyorlar çünkü yapmıyorlar. CPR yapmıyorlar. O yüzden de bizim onlara göstereceğimiz, açacağımız yol çok önemli olduğunu inanıyorum.
Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Adem Hocam, kardiyolojik hastalıklar açısından orada gördüğümüz kardiyolojik hastalıklar, ülkemizde gördüğümüz kardiyolojik hastalıklar arasında hem evre olarak hem hastalık türü olarak bir farklılık tespit ettin mi?
Bir miktar farklılık var tabii. Çünkü aslında ilk başta, ilk gittiğimde, geçen yıl ilk defa gittim ben hayatımda Afrika'ya. Ben çok fazla koroner arter hastalarını görmeyeceğimi zannettim. Çünkü yaşam süresinin bizimki kadar 70'li yaşlara ulaşamadığı için öyle düşünüyordum. Fakat öyle olmadığını gördüm. Çünkü koroner arter hastalığı erken evrede başlıyor. Çünkü muhtemelen beslenmeleriyle alakalı, bizde görülenlerle hemen hemen aynı. Fakat kardiyolojik bir şekilde tedavi edilme biraz daha farklı bizim ülkede. Maalesef geçen yıl gittiğimizde ülkede güney de dahil, Güney Somali'de dahil tüm ülke boyunca kateter salonu yoktu. Yani bu da eşittir kalp krizi geçiren bir hasta ölüme terk ediliyor demek. Fakat bu yıl ilk defa 2 ay önce bir kateter salonu açıldı. Bizim asistanlarımız da orada eğitim almaya başladı. Hem bizim yanımızda hem orada. Bu onlar için çok büyük bir avantaj. Ve diğer beni şaşırtan bir olay da en azından primer bizim Türkiye'de kullandığımız ve tüm Amerika'da, Avrupa'da kullandığımız koroner arter hastalığı, kalp krizinde kullandığımız hemen hemen tüm ilaçlara ulaşabiliyorlar. Hemen hemen tüm ilaçlar var. Bu da bir avantaj aslında. Ben bu kadar her şeye ulaşabildiklerini düşünmüyordum ilk gittiğimde. Ama ulaşabilmeleri çok güzel bir şey.
Peki, teşekkürler. Kurtuluş Hocam, size acille ilgili soracağım. Yani acil tıp ünitesinde kurulan sistem ile bizim sistemi karşılaştırdığımızda neler söyleyebilirsin?
Hocam genel anlamıyla Genel anlamda aslında pek bir fark yok. Hatta onların alanları bizim alanlarımızdan daha genişti. Triyaj alanları vardı, karşılama alanları vardı, resüsitasyon ihtiyacı olan hastaları direkt alacakları bir bölme vardı. Çalışan hekimler bizdeki gibi shift usulüyle çalışıyorlardı. Bayağı da bir hekim vardı orada çalışan hemşire ve hekimler. Acil nosyonunu biliyorlardı çünkü okumuşlar. Neyin nasıl yapılacağını biliyorlar. Ama hocamın da dediği gibi uygulama alanında çok ciddi sıkıntıları var. İkincisi defibrilatörleri var ama çalışmıyor. Yani defibrilatörümüz yok dediler. Defibrilatörlerine gittik baktık var ama çalışmıyor. Çünkü bir teknisyen dokunuşu lazım. Hep birileri onlara bağışlamış. Bağışladıktan sonra bir süre kullanmışlar. Bozulduktan sonra yapacak kimse yok. O çöp olmuş. Kenara koymuşlar. Yeniden dönüştürememişler. İşte firmadan vesaireden şuradan buradan bir sürü bahaneleri var. Ama onu yeniden çalıştırma becerileri yok. Bizim bu durumda da çok ciddi bir dokunuş yapabilme ihtimalimiz var. Çünkü ellerinde hakikaten malzemeler var. Anestezi cihazları, diğer cihazlar hepsi gitmiş ama bozulduğu için köşede kalmış. Yeniden dönüştürebilme imkanı olan cihazlar bunlar. Uygulama alanı hocamın da dediği gibi genel olarak teorik bilgileri çok iyi. Çünkü bilgiye ulaşabiliyorsunuz artık. Teorik bilgilere her şekilde internetiniz varsa ulaşıyorsunuz. Ama bu teorik bilgiyi nasıl uygulayacağınız bizim tıp fakültemize verdiğimiz dersler gibi nasıl bu bilgiyi aksiyona dönüştüreceğiniz ve nerede neyi kullanacağınız sentez yapma aşamasında ciddi sıkıntıları var. Çünkü hap bilgileri alıyorlar, tanımlayıcı bilgileri. Bunlardan hasta üzerine hangisini geçirecek, neyi uygulayacak, basamak basamak ne yapacak, algoritmayı nasıl uygulayacak, bununla ilgili ihtiyaçları var. Burada bizim dokunuşumuz çok önemli. Hatta bizim oraya gidip göstermemiz, onların bize gelip görmesi bir süre itibariyle neyi nasıl uyguladığımızı görmesi bizim için çok önemli bir durum.
Tamam hocam, teşekkürler. Soru var mı öğrencilerimizden? Sizden daha çok soru alsak daha iyi olur. Evet kızım. Mikrofon geliyor.
Dönem 3 öğrencisi Ayşe. Sizin bu hani Somaliland'da karşılaştığınız en büyük zorluklar neler? Gerek teknik açıdan hani malzeme, her şey bilgisayar ortamında değil, bizde ağırlıklı olarak öyleydi mesela. Hani gördüğüm kadarıyla orada mesela nasıl bu? Gerek tıbbi açıdan hani cerrahi olarak da aynı şekilde sizin karşılaştığınız zorluklar, hani şu olsa ya da şu teknikler ya da işte bu malzemeler eksik, malzeme vesaire.
Ya da en çok merak ettiğim kadın doğum ya da çocukta, cerrahide de olabilir ama en azından kendim öyle biliyorum. Hani geleneksel, töre ya da işte o altyapı, o gelenek yapısında nasıl var mıydı o şekilde karşılaştığınız bazı zorluklar ya da hani işte engeller, sizin de böyle burada da olmaz ya da olur bizde de var dediğiniz bazı durumlar oldu mu?
Ben cerrahi açısından söyleyeyim. Belki Fahri Hocam da dahili branşlar açısından söyleyecek. Yani şimdi şunu açık ve net söyleyebilirim. Biz Türkiye'de ve Batı'da çok fazla aşırı overdiagnose ve overtreatment yapıyoruz.